Bizim başkan, bizim başkan, bizim başkan, bizim başkan.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından Yalova Belediye Başkanı Mustafa Tutuk'un adaylığı netleşti.
Yüreğini ısıtır, halini sorması, parklar temiz, yollar yeni.
Başkan Tutuk gençler tarafından büyük bir coşkuyla karşılandı.
Yaşlı da değil hepimizden diri. Yalova Seninle gurur duyuyor. Her şeye lütfen tekrar başkan ol, razıyız senden, hakkında gururlu milletin ülken. Bizim başkan Mustafa Başkan, bizim başkan Mustafa Başkan, bizim başkan Mustafa Başkan, her sorunu çözer Mustafa Başkan. Estetik işimiz kültür sanat, tiyatro, festival, galeri, sokak. Gençlere gerde hep kol kanat, başkadır inan bu Yalova'da hayat.
Yalova Belediye Başkanı Mustafa Tutuk on beş Temmuz Demokrasi ve Cumhuriyet Meydanı'nda Yalovalılara hitap ediyor.
Mustafa Başkan.
Dört yıldır görev yapıyoruz. Dört yılda şehrimizde bir değişim hissettik mi? Evet. Biz Cumhur İttifakı'nın belediyesiyiz. Biz hizmet belediyesiyiz. Yalova'ya aşkla çalışacağız. Çok çalışacağız. Yalova sizlerle güzel. Seninle güzel. Allah razı olsun.
Yalova'nın yüz akı, ışıl ışıl artık Yalova sokakları. Altyapı sorunu mu kalmadı hiç? Geleceğe yatırım mı en büyük iş? Mustafa abiyle üç yıl bir...
Çok güzel çalışmalar yapıyor bizim için. Özellikle Bağlarbaşı Roman Mahallesi'ndeki kentsel dönüşümle alakalı.
Yalova'da büyük yatırımlar yapacak inşallah devletin de yardımıyla.
otuz bir Mart'ta hem doğum gününü kutlayacağız hem de başkanlığını kutlayacağız.
Çok mutlu olduk. Her zaman arkasındayız.
Bu çıktığı yolculukta biz de onunla beraber mutluyuz.
Yapılan hizmeti hep beraber görüyoruz.
Başkanım Mustafa Tutuk da doğru adaydı.
Başkan, bizim başkan, bizim başkan, bizim başkan.